Fuat Uğur, Kılıçdaroğlu Pensilvanya ile telefon görüşmelerini kabul mü etti? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun gündemi değiştirmek ve Cumhurbaşkanlığı adaylığı yolunda giden CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu yıpratmak için bu iddiayı ortaya attığını söylüyor muhalif medya ve siyasetçiler. Oysa Bakan Soylu bu bilgiyi daha önce de açıklamış ama cevap alamamıştı Kılıçdaroğlu'ndan. İkincisi Soylu bu açıklamayı CHP liderinin bizim ve 100 belediye başkanımızın telefonları dinleniyor demesi üzerine yapmış ve dinleseydik 15 Temmuz'dan önce senin bir dişçi muayenehanesinde Pensilvanya ile yaptığın telefon görüşmesini ve darbecilerin 15 Temmuz'dan önce senin bir dişçi muayenesinde Pensilvanya ile yaptığın telefon görüşmesini ve darbecilerin 15 Temmuz sloganı olan "Yurtta barış, dünyada barış" sloganını görüştüğünüzü dinlerdik demişti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bir cevap gelir diye düşündük. Ama tam tersi oldu ve derin bir sessizliğe gömüldü. CHP'de aynı mezar sessizliğinde. Adeta omerta kuralı uygulanıyor. Düşünün, Soylu'nun her lafına tabakhaneye tabak yetiştirir gibi laf yetiştiren Engin Özkoç, Tuncay Özkan, Özgür Özel, Engin Altay bile susuyor. Lakin orta yerde bir hakikat var yalanlanmayan. Geçen yazımda da ifade ettiğim üzere sükût ikrardan gelir. Bu durumda Kemal Kılıçdaroğlu bu görüşmeyi kabul etmiş olmuyor mu? Galiba ediyor. Çünkü o dişçinin kim olduğu artık ortaya çıktı. Tam 8 yıl baş danışmanlığını ve ağız diş bakımını yapmış olan Ali Arif Zeybek. Kendisi konuşmasa da reddetmiyor Pensilvanya diyaloglarını. Ali Arif Zeybek, Kemal Bey'in yanından 2018'de ayrılmış, hem Soylu'nun baş danışmanı hem de AK Parti MKYK üyesi olmuş. Ne ilginç bir dünya. Hiçbir şey gizli kalmıyor. İhanetler de tabii. Ama Türkiye'de durum farklı. Hiçbir skandal ve rezalet muhalefet tabanını yerinden oynatmıyor. Onları da kendileri gibi teflon yapmışlar. Köpek tapınakçıları ya da mizantropistler. Türkiye'de 10 milyondan fazla başıboş ve sahipsiz köpek var ve bunların popülasyonu çok yakında 20 milyona çıkacak. Her yıl 300 binden fazla saldırı vakası yaşanıyor ve aralarında özellikle çocukların bulunduğu onlarca insanımız köpek saldırıları yüzünden hayatını kaybediyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, minik Asiye'nin başına gelenler yüzünden başıboş sahipsiz köpekleri toplayın, onların yeri sevgiyle bakılacakları barınaklardır diye talimat verince, sokaklara köpek saldırıları yüzünden çıkamayan, okullarına ve işlerine gidemeyen vatandaşlar biraz umutlandılar. Ama tabii iş işten de geçmişti epeyce. Köpek tapınakçılarıyla köpek maması rantçılarının oluşturduğu çete ne yazık ki parlamentoyu ablukaya almış. Köpek saldırılarından bizar olmuş vatandaşların şikayetleri dikkate bile alınmamıştı. Sonuçta Hayvanları Koruma Kanunu çıktı ve bu kanunun 6. maddesinde saldırgan köpeklerin ödül olarak bakımı yapılacak, sonra alındıkları yerlere bırakılacaktı.
Ama Allah'ın bir kulu da çıkıp bu durumu Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a iletmedi, hala da iletmiyor. Kısaca yasanın 6. maddesi değişmeli. Köpekler evcilleştirilmiş hayvanlar. Yerleri ya bahçe, ya ev ya da barınaklar olmalı. Yaban hayvanı olsa doğaya bırakılır ama değiller. Üstelik popülasyonları çok fazla ve yiyecek bulamadıklarında ormanlara dalıp kendilerinden küçük tavşan, sincap, çakal gibi yaban hayvanlarını taciz ediyor, topluca saldırarak da buldukları ceylanları, karacaları parçalıyorlar. Bu konuyu dillendirdiğim için günlerdir çoğu ne yazık ki kadın olan köpek tapınakçıları örgütlü olarak hakaretler yağdırıyorlar. Onların arkasında da mama tüccarları tarafından desteklenen irili ufaklı bir dolu STK çıkarcısı var. Yazdıklarını okusanız inanamazsınız. O hayvanlar benim gözümde insanlardan kıymetli diyen mi ararsınız, yoksa insanlar yaşayacağına hayvanlar yaşasın diyen mi? Bu arada katil, cani, sadist ve diğer tüm hakaretleri yapanları saymıyorum bile. Ortada bir kişilik sapması olduğu kesindi. Ama ben bu kadarını tahmin etmiyordum yine de. Onların gözünde köpekleri insanlardan daha değerli kılan duygu ya da ruh hali nedir diye düşünürken bir kelimeyle karşılaştım. Mizantropist. Merak edip baktım. Okur okumaz da evet, tam da bu dedim. Sizinle de paylaşayım. Mizantropi, insana, insanın doğasına ve eylemlerine nefret beslenmesi olarak tanımlanıyor. Mizantropistler, insanın dünyada merkeze alınmaya layık olmadığına inanıyorlar ve bu yüzden doğadaki diğer canlıları insandan daha üstün görüp insansız bir dünyanın daha iyi olacağını düşünüyorlar. Mizantropi aslında psikopatolojik bir durum. Bireyin çocuklukta yaşadığı darbe ve aşınmanın üzerinde bıraktığı psikolojik bozukluklardan biri ve gelişim sürecinde bu bireyler sıfır tolerans düzeyinde bir yargılama mantığına sahip oluyor. Evet, köpek tapınakçıları bu tarife tıpatıp uyuyor ve bu yüzden onlara daha anlayışlı davranmaya karar verdim. Ancak onların sebep olduğu toplumsal arızayı giderme sorumluluğumuz devam ediyor. The Blacklist diye çok çarpıcı bir dizi var. İzleyenler bilir. Yanılmıyorsam ikinci sezonunda arka arkaya yayınlanan iki bölümünde çevreci bir grubun üyelerinin nasıl bir çevre terör örgütü kurup dünyayı kurtarmak için ele geçirdikleri virüsle örgüt üyelerini hastalandırıp insanlığı yok etmeyi planladıklarını anlatıyordu. Her ne kadar yasa öngörmüyorsa da ve Cumhurbaşkanı'nın çağrısını CHP'li belediyeler tınmıyorsa da en azından AK Partili belediyeler umarım bir an evvel barınaklar kurup vatandaşın çilesini bitirme yolunda adım atarlar. Sokak hayvanları için sağlıklı, güvenli ve huzurlu bir ortamı sağlayacak olan barınaklar kurmak birkaç aylık bir iş nihayetinde.